Merhabalar, Eskişehir Akçe Otomotiv'deyiz. Aracımız Nissan Pickup Country paket. 372.000 kilometrede. Araçta değişen yoktur. Sol tarafta sürtmeden dolayı boya vardır. İç döşemeler. Gayet temiz. Arka döşemelerimiz. Aracımız Nissan Country 4x2 372.000 kilometrede, 2,5 litre dizel, 2001 model, 115 beygir. Aracımızın sol tarafı sürtmeden dolayı boyalıdır. Klimalı, 4 cam otomatik. Araçta değişen yoktur. Fiyatımız 32.750 TL.